Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az yüz yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğeni tuşuna basan bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Ses ara ara gidiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden alıcınızın sesini açmanızı rica edeceğim. Bazen kafa hareketlerimden dolayı ya da mikrofonun kendisinden dolayı ses gidip gelebiliyor. Ee, o yüzden böyle bir durum olabiliyor. Ama ben videonun bitiminde kontrol ediyorum. Sonunda ses varsa diyorum, ortalarda da vardır herhalde deyip hani çünkü baştan sona dinleme gibi bir ihtimalim olmuyor videoyu. Ama dediğim gibi ses giderse açmanızı rica edeceğim artık ne kadar geliyorsa. Tabii ki dinlemek isteyen arkadaşlarımız için. Şimdi hemen başlayalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Bu arada arkadaşlar bu kanala gösterdiğiniz ilgiden dolayı size ekstradan bir teşekkürü borç bilirim. Son açtığım kanalsınız ama açıkçası en çok ilgi gösteren kanalsınız. O yüzden de yani iyi ki varsınız diyorum. Şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak, evet, şimdi bir takım evet, sizinle ilgili bir beğeni, tutku, arzu, hoşlanma durumları içerisinde olduğunu görüyoruz. Fakat burada birazcık şu olabilir. Karşınızdaki kişide birazcık gelgit enerjiler söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani tutarlı olmayan davranışlar olabilir. Hatta kendi iç dünyasında da bu tutarsızlığı çok fazlasıyla yaşıyor. Kimileri de hatta bunu size hissettiriyor olabilir. Yani ne bileyim, bugün çok hevesliyken ertesi gün birdenbire buz gibi davranıyor olabilir. Ya da kendi iç dünyasında bir noktada hevesi kaçmış, motivasyonu düşmüş olabilir sevgili arkadaşlar. Böyle birazcık değişken, çok güven vermeyen, gelgit enerjili ama bir noktada bir beğeni durumu, tutku durumu olduğunu gördüğümüz biri var karşımızda baktığımız zaman. İkinci karta bakalım. Oo, iki tane şeyle başladık, şövalyeyle başladık. Ve bu kişinin sizinle ilgili hem romantik duyguları var hem de tutkusal bağlamda duyguları var arkadaşlar. Hem bir beğeni, hem bir dış görünüşü beğenme, hem de romantik duygular. Ee, biraz nasıl söyleyeyim, aşk konusunda e, umutsuz aşık denen bir kavram vardır. Yani böyle bir aşkı seven, melankoliyi seven, bugün var yarın yok olabilen, inişleri çıkışları seven, aşktan bir türlü vazgeçmeyen ama belki de o aşkı da çok fazlasıyla da yürütemeyen. Bu iki şövalyeye baktığımız zaman birazcık böyle bir enerjide gibi gözüküyor bu kişi. Ama dediğim gibi hem duygusal açıdan hem tutkusal açıdan size karşı boş olmayan biri olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen buna tabii ki yardımcı destelerimizden kartlar seçelim. Şu andaki en gerçek hisleri.
Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki. Şimdi yeni yeni bir takım duygular oluşuyor olabilir bu kişide. Ee, daha önceki örneklerimizde de verdiğimiz gibi arkadaşlar geçmişiniz olabilir. İlişki sekteye uğramıştır, bir monotonluk, bir bıkkınlık gelmiştir, ayrılık belki de olmuştur ama karşınızdaki kişi tekrardan size karşı böyle bir yükselmeye başlamış olabilir. Ya da hayatında yeni birisinizdir, yeni bir duygu sizinle birlikte. Aa, ne zamandır atıyorum birinden hoşlanmamıştım, ne zamandır aa, bu yeni kişi benim çok dikkatimi çekiyor. Burada senaryonuza göre. Ama her halükarda sanki onun duygu durumunda, tutku durumunda yeni bir döngünün içerisinden geçiyormuş gibi bir hissiyat. Böyle bir sanki taze, yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç hissiyatı var bu kişide sevgili arkadaşlar. İkinci yardımcıya bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Bunun kartın çıkacağını biliyordum. Tanınma. Bakın bu kişi sizinle ilgili bir kere duygularının farkında ya da yeniden farkında. Az önce de söylediğim gibi. Ee, evet ya bir dakika ben ondan hoşlanıyorum. Evet ona karşı romantik hislerim var. Evet ya bir şeyler hissetmeye başladım. Anlatabiliyor muyum? Bu kişinin gözünde, gönlünde sanki böyle bir tanınmayla ilgili özellikle yeni bir döngü başlatmışsınız. Ee, bu kişinin gönlüne girmişsiniz, dikkatini çekmişsiniz gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci sıraya bir bakalım. Roman, yani iki tane şövalyeyle başladık. Romantizm ve tutkularla. Tılsım Kraliçesi kartıyla. Büyük Arkana Ölüm kartı. Bu kişi hayatında şu anda çok büyük bir değişimden, dönüşümden geçiyor olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii bunun haya-, geneli, hayatının geneli bağlamında da evet böyle bir enerji söz konusu olmakla birlikte e, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında da bu tarz bir enerjiden geçenler olabilir ama sanki böyle bir içinde, iç dünyasında bir takım köklü değişimler, köklü belki de uyanışlar e, gibi bir durum içerisinde. Ne, ne demek istiyoruz? Bir bakalım. Zaten bir önceki kartta duygularınla ilgili bir durum olduğunu görmüştük.
Bakın güven problemiyle ilgili şöyle bir enerjisi var arkadaşlar bu kişinin. Diyor ki bir dakika ya, ben ona karşı bir şeyler hissediyorum, oluşmaya başlıyor. Bir değişimden, evet dönüşümden geçiyorum, tamam mı? Ama tılsım kraliçesiyle konfor alanımda kalıyorum. Bakın kaplı, kapalı kartı ile birlikte arkadaşlar. Bunları şu an için tam manasıyla size belli etmemeyen, etmemeye çalışan, çaktırmamaya çalışan, gizli kapaklı bir şekilde ne bileyim belki de sizi stalklayan, belki de güven problemi hisseden, ön plana çıkmakla ilgili bir durumu olabilir. Bu arada bu kişi kendine çok güvensiz biri olduğu manasında demiyorum illaki bunu arkadaşlar. Kimileri evet kendine güvensizdir ama kimileri daha bir dakika yani ne, ne şimdi bu diye ortalığı şöyle bir kolaçan etmek istiyordur. Her halükarda bakın konfor alanı içerisinde aslında büyük bir değişimden geçen ama bu değişimi şu an için sanki böyle bir e, gizli kapaklı yaşayan, e, sizden saklayan e, bir durumu var gibi gözüküyor bu kişinin sevgili arkadaşlar. Bu arada geçen de şöyle bir yorum aldım. Bence bu benimle ilgili duyguları değil. Siz diyorsunuz ki tam şu an neler hissediyor, seninle ilgili ne hissediyor demiyorsunuz. Arkadaşlar zaten sizinle ilgili ne hissediyor niyetiyle açıyorum ben bunu. Her şeyi yani en ince ayrıntısına kadar, dipnotuna kadar tabii ki söylemek gibi bir durum olmaz. Bu açılım sizinle ilgili. Ha, hayatının genelinde vesaire neler olup bittiğine bakıyorum ve arada başka birinin olduğu e, izlenimi eğer alıyorsam zaten o enerjiyi de söylüyorum. Ama açılım zaten sizin niyetinize açılmış bir enerji. Anlatabiliyor muyum? Ama üçüncü kişilerin varlığını görürsem de zaten evet bakın böyle bir şey de olabilir bir kısmı için diye bunu zaten söylüyorum. Ama tabii ki siz inanmak istemiyorsanız da e, gayet normal, gayet insani bir enerji. Ama bu, bu sefer de dinlememeniz de sizin açınızdan bakın, sizin psikolojiniz açısından daha faydalı olur diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yoksa izlemeniz tabii ki benim işime gelir. Başarısızlık duygusu bakın. Başarısızlık ve güven e, sorunu ve korkmak, yani kendini korumak ve saklanmak manasında. Bir şeyler, az önce dedim ya, kendine güvenen biri olabilir ama aranızdaki durum ne olup bitiyor, nedir, ne, ne olmalıdır konusunda başarısızlık hissediyor olabilir. Ya da siz nasıl tepki vereceksiniz onu bilmiyor olabilir. O yüzden bir başarısızlık e, enerjisini temel alarak şu anda evet geçtiği değişim ve dönüşüm, bakın sizinle ilgili yeni döngüyü bir şekilde konfor alanında ve gizli kapaklı bir şekilde şu an için yaşayan, hisseden bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Ay, hadi. Kılıç Kraliçesi. Şu anda size böyle bir soğuk, mesafeli davranıyor olabilir. Çok böyle bir havalı davranıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Hani ne, Nemrut suratlı biri diyenleriniz hatta olabilir. Kendine göre bu ilişkiyle ilgili e, akıllı, mantıklı hareket etmeye çalışan biri olabilir. İşte bu da o güven probleminden ve başarısızlık e, ön yargısından geliyor olabilir sevgili arkadaşlar.
Sanki böyle hissettiği bakın tutkuyu ve arzuyu bir şekilde dengelemeye, bir şekilde baskı altında tutmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Kılıç Kraliçesi enerjisiyle birlikte özellikle şu anda yansıttığı enerji, hal ve hareketleriyle ilgili olarak sevgili arkadaşlar. Biraz tehlikeli görüyor olabilir aranızdaki durum, biraz riskli görüyor olabilir. Ve burada e, riskli görmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi kendine göre sizden aldığı enerji olabilir arkadaşlar. Ya bir dakika, o benimle hiç ilgili gibi davranmıyor ki, ben niye şimdi hemen ona ilgiliymişim gibi davranayım? O bana nasıl davranıyorsa ben de ona öyle davranayım. O nasıl cool davranıyorsa ya da belki de duyguları yok. O zaman ben de ona öyle bir enerji yansıtayım şeklinde kendine göre bu kılıç kraliçesi enerjisinin e, size yansıtması gereken bir karşılık enerji olarak olduğunu düşünüyor. Şu an için karşınızdaki kişi. Mikrofona bakıyorum. Yeşil ışığımız yanıyor. Adanmışlık. Bakın duygu durumu, hissiyatı bu kişinin sizinle ilgili ama bunu forma döküp gerçek bağlamda ben sana adandım, ben sana kendimi ortaya seriyorum, her fedakarlığı yapmaya hazırımı tavrını yine dediğim gibi kendine göre sizden aldığı enerjiler sebebiyle daha çok bir kılıç kraliçesi enerjisinde maskeliyor gibi arkadaşlar. Evet, duygu durumum vesaire sana adanmış ama gerçek manasında bununla ilgili fedakarlık yapmaya hazır mıyım? Kendimi ortalara atan insan olarak gözükmeye hazır mıyım? Bununla ilgili bir ilk eylemde bulunan taraf olmaya hazır mıyım konusunda evet şu anda kılıç kraliçesi hal ve hareketleri sergiliyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Değnek ası kartıyla tılsım sekizlisi. Gözünüzde siz farkında olun ya da olmayın ya da bunu direkt yollardan yapıyor ya da dolaylı yollardan yapıyor olsun arkadaşlar. Bir ilk izlenim, iyi bir intiba uyandırmak için özellikle bu dönem içerisinde çok fazlasıyla çabalıyor olabilir. Yani ne bileyim dış görünüşüne dikkat ediyor olabilir, sosyal medyadan bir şeyler paylaşıyor olabilir. Ee, sanki hepsi ama böyle bir sizin gözünüzde bir kendi istediği imajı yaratmak. Sizin gözünüzde kendi, bir şekilde girebilmek, kendini beğendirmek, dikkatinizi çekmek gibi bir sanki çaba var bu kişide şu an için sevgili arkadaşlar.
Gerçekten şöyle söyleyeyim, sanki böyle bir flört enerjisi var aranızda ya da bu kişinin hissiyatında sevgili arkadaşlar. Ya dediğim gibi ilişkiniz sekteye uğradı ve monotonlaştıysa tekrardan tırnak içerisinde bir balayı enerjisine doğru giriyor olabilir. Tekrardan ilk aşamalar, tekrardan dikkatinizi çekme isteği ya da hiç başlamamış bir ilişki ise bu, e, bu duyguları yeni yeni hissedip, anlatabiliyor muyum? Böyle bir kıpırdanmalar kendi iç dünyasında hissedip, bu hani böyle ilk flörtün o ilk heyecanlı güzel enerjileri vardır ya, onları hissedip gözünüzde dikkatinizi çekmeye çalışan e, bir takım çabalar içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Açgözlülük. Bakın yani bu kişinin sizinle ilgili tutkular, arzular, fantaziler, e, belki sürekli yanınızda olma ihtiyacı, dikkatinizin sürekli onun üstünde olmasına doymama, e, ilgi, e, anlatabiliyor muyum? Böyle ilgi açı, ilgi hırsızı, böyle bir enerjisi olabilir bu kişinin arkadaşlar. Yani ona ne kadar ilgi gösterseniz, ne kadar sizin dikkatinizi çekebilse, ne kadar sizin yanınızda olabilse e, doymuyor gibi, sanki e, ilgi arsızı gibi bir enerji var bu kişide. Büyük Arkana, Kader Çarkı, Tılsım Dörtlüsü. Şimdi sizin biraz akışı e, kadere bıraktığınızı düşünüyor olabilir sevgili arkadaşlar. İlişkiyle ilgili çok bir müdahalede bulunan, hareket eden e, bir yaklaşımınız olmadığını düşünüyor olabilir. İyimser olmakla ilgili e, zamanın size bir şeyler göstermesini bekliyorsunuz sanki ve karşı taraf da bunu alıyor. Senin, seninle ilgili tam manasıyla iyimser olabilmek, kendimi bu ilişkiye kaptırmakla ilgili şu anda kapalı bir enerjideyim. Bakalım kader ve zaman ne gösterecek gibi size baktığında böyle olduğunuza dair bir izlenim var arkadaşlar. Hani atıyorum ona kendinizi tam kaptırmamaya çalışıyorsunuz şu anda. Zamanın ve kaderin bir şekilde ispatlamasını bekliyorsunuz bir şeyleri gibi bir gözlemi var. Zihinsiz kartıyla tam manasıyla onunla ilgili net bir karara zaten varamadığınızı, zihninizin bulanık olduğunu, hatta belki de dediğim gibi iyimser manada bir şeyleri düşünebilecek şekilde tam manasıyla bir e, açık enerjide olmadığınızı, dolayısıyla da bakalım zaman ve kader ne getirecek şeklinde bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor olabilir.
Değnek Kraliçesi kartıyla sizi özellikle dış görünüş olarak da çok fazlasıyla beğeniyor olabilir sevgili arkadaşlar. E, tutku, arzu uyandıran biri olarak görüyor olabilir, dikkatini çeken ve tutkuları ve arzuları doğrultusunda sizinle ilgili bir başarıya ve zafere ulaşmak istiyor bu kişi bu ilişkiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Evet. Denemek, değnek sekizisi kartıyla başarıya ulaşmak. Tabii ki öncelikli bir etkileşim, bir hareket enerjisinin olması, bir iletişimin olması, tutkularını size dile getirebildiği, arada paylaşımların olduğu e, ve tabii ki deneyerek başarıya ulaşılabildiği bir enerjide olmak istiyor. Sizinle konuşmak için can atıyor. Sizi çok güzel ya da çok yakışıklı ya da çok çekici buluyor. Değnek sekizlisiyle. Bakın sanki bir şeyler ortalığa saçılmış, sanki işler kontrol altında, kontrolden çıkmış, dağılmış. Ee, bunu toparlamak, anlatabiliyor muyum? Ve e, ne bileyim kaçmamanız, gitmemeniz, birlikte olabilmenizi istiyor. Bir iletişim ve hareket enerjisiyle birlikte dağınıklığı toparlamak istiyor sanki. Ama her yer her yerde şu anda bu kişi için. Cehennemin kapıları. Bakın darmadağın kartıyla beraber arkadaşlar. Şu anda bir kere e, aynı zamanda cehennem biliyorsunuz ateş enerjisiyle resmedilir. Tut, e, aynı zamanda tutkular ve arzular da bize ateş enerjisini anlatır ve iki tane ateş enerjisi var arkadaşlar bakın. Ve buradaki cehennemin kapıları dağınıklığı ortadaki ve bu kişinin yaşadığı ruh hali, dağınıklığı hepsini toparlayıp aranızdaki olan bir noktada tutkuların ve arzuların paylaşıldığı bir iletişim durumunda sizinle olmayı istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Riskli görüyor olabilir. Elini ateşe koymak gibi düşünüyor olabilir. Kılıç beşlisiyle, evet bakın, bütün egoların geride kaldığı, e, iyileştirildiği bir enerjide, evet sizin olmak istiyor zaten dağınıklığı toparlamak vesaire arkadaşlar ama sanki bu kişide şöyle bir enerji var ağırlıklı olarak. Ne kadar aradaki dağınıklığın toparlanmasını istese de beni beğenmeli, beni istemeli e, gibi böyle bir e, sanki can attığı böyle bir gözünüze girmek, onu beğenin, ona aşık olun, ona ilgi gösterin, bütün ilginiz onun üstünde olsun. Hatta belki de biraz bencilce çok yoğun bir isteği var bu konuyla ilgili. Öyle söyleyebilirim. Hatta belki de gurur ve ego yapacak kadar.
Bakar mısınız? Ego kartı. Yani sizin gözünüzdeki değeri, sizin imajı, sizin ona ne kadar değer verdiğiniz, bunları görmek, bunları bilmek, bunları duymak, bunların ispatını yaşamak istiyor sanki. Böyle bir gururun okşanması, tatmin edilmesi gibi. Ruh halleri hakimiyetiyle bunun için can attığı halde bunu bir şekilde cool bir şekilde davranarak ne kadar sizin niyetine aldığını, aldığı duygusunu ya da enerjisini bir şekilde cool davranarak, imajını koruyarak göstermemeye şu an için çalışıyor olabilir ama aslında içten içe dikkatinizi çekmekle ilgili, dediğim gibi ilginizin onun üstünde olmasıyla ilgili sanki böyle bir yanıp tutuşan bir hali var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.